Juventus formasıyla gösterdiği performansla Avrupa futbolunun gündemine oturan milli yıldızımız Kenan Yıldız, transfer piyasasının en çok konuşulan isimleri arasındaki yerini koruyor. İtalyan devi Juventus'ta bu sezon çıktığı on iki resmi maçta beş gol ve altı asistle dikkat çeken yirmi yaşındaki futbolcu, Serie A, Şampiyonlar Ligi ve FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda formunu sürdürüyor. Genç oyuncunun sergilediği olgun futbol, İtalya'nın eski milli futbolcusu Giuseppe Rossi gibi önemli isimlerin takdirini topladı. Rossi, Tutto Mercato Web'e verdiği röportajda Kenan için süper bir yıldız, Türk bir fenomen ve gelecekte Ballon d'Or ödülünü kazanacak. yirmi yaşında ama yüz Şampiyonlar Ligi maçına çıkmış otuz yaşında bir oyuncu gibi oynuyor değerlendirmesinde bulunmuştu. T B R Futbol'un aktardığı bilgilere göre Juventus'un hücum hattındaki en önemli kozlarından biri haline gelen Kenan Yıldız, İngiltere Premier Lig ekiplerinin radarına girdi. Liverpool ve Manchester City'nin genç yıldızı yakından izlediği ve somut adımlar attığı öne sürüldü. Haberde, Liverpool ve Manchester City'nin Kenan'a karşı tarihi bir ilgisi var ifadeleri kullanıldı. Bunların yanı sıra Chelsea, Arsenal, Paris Saint-Germain ve Bayern Münih'in de Türk futbolcuyu takip ettiği kaydedildi. Juventus yönetiminin yeni bir altın jenerasyon oluşturma planının en temel taşlarından biri olan Kenan Yıldız'ı takımda tutma konusunda kararlı olduğu ve yakın zamanda futbolcuya uzun süreli yeni bir sözleşme teklif edeceği belirtildi. Siyah beyazlı taraftarlar ve yönetimin yoğun ilgisine Kenan Yıldız'ın da kayıtsız kalmadığı ve uzun yıllar Juventus formasıyla devam etmek istediği öğrenilen bilgiler arasında. Sizce Kenan Yıldız kariyerinin ileriki aşamasında ne yapmalı? Yorumlara yazmayı unutmayın.